Develi'nin Yukarı Develi Mahallesi'nde bulunan Dev Ali Türbesi'nde Sultan Alparslan'ın yeğeni Dev Ali ya da Devle Bey olarak bilinen ve ilçemize adını veren Türkmen Obası'nın yiğit komutanı yatmaktadır. Sultan Alparslan'ın Anadolu'ya düzenlediği akınların en önemlisi olan Malazgirt Meydan Muharebesi'nin devamında ordular Erciyes Dağı'nın güney yamacındaki Develi Obası'nı ve ilçenin hakimiyeti büyük önem arz eden bu tepeyi fethetmiştir. Dev Ali bin doksan dört yılında vefat edince kalenin fethedilmesinde gösterdiği başarısından dolayı yakınları tarafından kale girişindeki ağaç kapı mevkiine kümbet yapılarak kümbetin zemin kısmına yiğit komutanı defnederler. Rabbim ziyaretlerimizi kabul eylesin. Sizlerin de ziyaret etmesini tavsiye ediyorum. Allah'a emanet olun.